Dur abi bir dakika dur.
Şu ağaç
Kazığı çakacak mıyız tekrar?
kazığı çakacağız ama toplu değil. Sadece gövdesine biraz daha ileriye.
Ha, işi bittiğinde onu çakacağız.
Şimdi şu ağacın üzerinde herhangi bir yan dal yok. Yani ona rakip olacak gövdeden çıkan bir şey yok. Sadece bunun içerisinde de içini açacağız. Yani şu bir geldik. İşte şu 2, 3. Yine bunu yaparken tabi lideri öldürmüyoruz. Lider olan dalı belirlemeye giderken dikkatli bir şekilde gidiyoruz şeyin üzerinde. Burada tam bir çatal oluşturmuş 3-5 tane. Bunu dışa gelecek şekilde elimizden geldiği kadar dışa gelen dalı bırakacak şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Burada aradan bazı dalları çıkarıyoruz. Şunu bir tane daha düşürebiliriz. Mesela şunu.
Abi güzel oldu.